O bir tavşan mı? <laughs> Selam kanka, ben Tavşan Lucky. Oh, bu da yakın arkadaşım Tavuk Penny.
Hey, ben Tavuk Penny.
İkimiz de Joy Joy çetesinin üyesiyiz. Peki ya sen? Neşeli biri olmaya ne dersin? Ho, mükemmel. Yeni ziyaretçiler görmek bizi çok neşeyle dolduruyor. Kutlamak için Joy Joy şarkımızı söyleyelim hadi. Haha.
Oh hey oh hadi hadi, Jojo çetesiyle tanışma vaktin geldi senin. Gözlerini kapat ve hediyeni al. Bu yer herkesin mutlu olduğu yer. Oh hey oh hadi hadi, Jojo çetesiyle tanışma vaktin geldi senin. Gözlerini kapat ve hediyeni al. Bu yer herkesin mutlu olduğu yer.
<laughs> Yay! Harikaydı değil mi? Haberleri iyi. Artık Joy Joy diyarına giriş yapabilirsin. Özgürce koş ve eğlenip Joy Joy zaman geçirmeyi unutma. <laughs> Yakında görüşürüz kanka. <laughs>